Popüler gerçek.
Tamam dur yazıyorum.
Sinan Bey geldi mi?
Geldi. Geldi ama...
Ee, gitti. Ee, bir işi çıkmış, birazdan gelir.
Oh, oh ne güzel ya. Hayat Sinan Bey'e güzel değil mi? Adam baya baya uğruyor ya. Biz gece gündüz çalışalım. Filyeyi toparlamak için didinelim. Beyefendi gelsin hazıra konsun. İşe bak ya. Ha ama sorsan aman da dükkanım, canım da dükkanım filan der. Neredeydin bir senedir? Yani biz burayı toparlayınca mı değere bindi burası? Sinan, Sinan ne yapıyorsun?
Otur şuraya.
Dokunup durma bana!
Niye? Hoşuna gidiyor ama.
Düzgün konuş benimle.
Ne mümkün. Arkamdan atıp tutacağına susup dinlersen konuşacağım. Hisselerin karşılığı olan para. Artık devir işlemlerini yapabiliriz değil mi?
Sen nereden buldun bu parayı?
Ne yapacaksın? Doğru söyle. Bu parayı bulacağımı hiç düşünmedin değil mi? Çünkü sana göre ben Filya'yı umursamıyorum. Çünkü sana göre ben buraya senin için geldim. Ha bir de Barış'ı kıskandığım için. Değil mi?
Öyle davrandın ama.
Artık öyle olmadığına ikna olmuşsundur. Sevgiline söyledim. Bir kere de sana söyleyeyim. Filya'dan asla vazgeçmeyeceğim. Burası benim.
Ee? Almayacak mısın parayı? Öyle anlaşmamış mıydık? Ben parayı getirecektim. Sen de hisseleri bana devredecektin. Ben üzerime düşeni yaptım. Sıra sende.
Vazgeçtim.
Ne demek vazgeçtim?
Basbayağı vazgeçtim işte. Satmıyorum hisselerimi.
Pelin sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, ne ilgisi var? Sadece fikrimi değiştirdim. Olamaz mı?
Neden? Neden fikrini değiştirdin?
Çünkü canım öyle istedi.
Canın öyle istedi. Çocuk oyunu mu Pelin bu?
Olayı bu hale getiren sensin. İstiyorsan hatırlatayım. Hani satacağım deyip de satmadın ya. İşte ben de öyle yapıyorum. Sadece sen mi kafana göre takılacaksın?
Ne yani sen... Sen benden intikam mı aldın şimdi?
Hı hı. Sadece burada çok emeğim var. Ve öylece bırakıp gitmeye gönlüm razı olmadı.
Neyin peşindesin Pelin? Sevgilinle mi verdin bu kararı? Neyi planlıyorsunuz? Hı?
Barış'ın bu olayla bir ilgisi yok. Her şeyi onu karıştırma.
Bırak saçmalamayı. Yürü gidiyoruz. Hisselerini devredeceksin. Yürü!
Sinan bırak beni! Satmayacağım dedim.
Sen neyi diretiyorsun hala?
Şimdi anlaşıldı. Eğer bu parayı alırsan aramızda bir ilişki kalmayacak. Ve sen buna hazır değilsin. Beni görmemeye dayanamıyorsun değil mi?
Aha. Evet. Sensiz yaşayamıyorum Sinan.
Bak, gördün mü gerçekleri söyleyince nasıl rahatladın?
Saçmalama. İster inan, ister inanma. Bu kararım kariyerimle ilgili.
Bir dakika. Bir dakika bekle, kaldığımız yeri unutmayalım. Efendim anne. Anne dur, dur bir dakika. Sa sakin, sakince anlat tane tane.
Kaçırdı diyorum. Çocuğu kaçırdılar diyorum sana. Oğlum hemen gel. Yetiş çocuğum. Necip orada mı? Necip.
Tamam. Tamam ablama söyle sakin olsun. Geliyoruz. Geliyoruz.
Sinan ne oldu? Havva ablaya bir şey mi oldu?
Eniştemi yakalamam lazım.
Sinan ne oldu söylesene.
Nazım'ı kaçırmışlar.
Ne? Dur geliyorum ben de. Cansu!
Geldim Pelin Hanım. E, gitmişler.
Allah Allah, notere mi gittiler acaba?
Bilmiyorum, ben bir ara bir Sinan abinin telefonu çalıyor gibi duydum ama başka bir şey mi oldu acaba?
Vallahi bilmiyorum, ben artık hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.